Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahümme entes selamu ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram.
Çok güzel okudun ha.
Ala Resulina selavat. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Amin.
Nasıldı namaz ama?
Harbiden çok iyiydi be kardeşim. Biliyor musun?
Ha.
Harbiden senin sayende hayatımda ilk defa namaz kıldım ha. <laughs> Kardeşim.
Ha. Ne oldu lan?
Ya sen şimdi harbiden gidiyor musun?
Gidiyorum Şevket. Yapacak bir şey yok yani.
Oğlum ben seni çok özleyeceğim.
Ya Şevket, ben de özleyeceğim oğlum. Arada bir böyle sert konuşuyorum, kalbini kırıyorum ama... Ya sen de sigortalarımı attırıyorsun be birader. Neyse. Hadi ben kaçtım. Hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim.